Taha Akyol, dış güçler Türkiye'ye saldırıyor mu? Büyükelçiler A İ H M kararlarının uygulanması için Dışişleri Bakanlığı'nı ziyaret ederek görüş bildirselerdi bu kadar sorun çıkmazdı. Ama diplomatik nezakete aykırı toplu açıklama yapmaları, dozu tartışılabilir olsa da Ankara'nın haklı tepkisini çekti. Sorun, Monşerlerin ustalığıyla çözüldü. Diploması böyledir, soruna bir çözüm getirilir ve kamuoyuna bütün tarafların kabul edeceği, lastikli, bir metin açıklanır. Diplomaside buna, face saving derler, durumu kurtaran, yüzünü yer etmeyen bir metin. Büyükelçiler, Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine riayet etmeyi teyit ederiz, diye açıklama yaptılar, yani Türkiye'nin iç işlerine karışmamak. Ankara memnun. Öbür taraf ise A B D üzerinden açıklama yaptı, İnsan haklarıyla ilgili açıklamanın, kırk birinci madde ile tutarlı olduğunu, yani iç işlerine müdahale sayılmayacağını söylediler, Batı medyası Erdoğan'ın geri adım attığını diye yazdı. Yedi düvele karşı. Bu kriz çözüldü fakat Turp'un büyüğü heybede, Bakanlar Komitesi otuz Kasım toplantısında Türkiye'nin A İ H M kararlarına uymamasını görüşecek ve Türkiye er geç A İ H M kararlarını uygulayacak. Keşke iktidar hiç bunlara sebebiyet vermeseydi. Hamasetle politika yapmak sorunların büyümeden çözülmesini zorlaştırıyor. Bunun bir örneğini, C B sistemi referandumunda iki bin on yedi Mart'ında yaşadık. Hollanda ve Almanya, oradaki Türk vatandaşlarına toplantılarla C B sisteminin propaganda edilmesine izin vermedi. Erdoğan'ın, bunlar Haçlı İttifakı. Nazi sizsiniz. Merkel sana yazıklar olsun. Merkel'e oy vermeyin. A B A ihtiyacımız kalmadı, gibi çok sert çıkışları o süreçtedir. Halbuki iktidarın kendisi iki bin sekizde seçim kanununa, yurt dışında seçim propagandası yapılamaz, diye bir madde etkilemişti. Bu maddeyi gerekçe gösterip krizi hemen söndürmek mümkündü ama, yedi düvele karşı mücadele tercih edilmişti. O zaman anketler bunun birkaç puan kazandırdığını yazmışlardı. C B sistemi yüzde elli bir virgül dört oyla kabul edilmişti. Türkiye'nin varlığı tehlikede mi? Büyükelçiler krizi üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gün yaptığı açıklamada Türkiye'nin Afrika'da attığı adımların sömürgecileri rahatsız ettiğini söyledi. Mustafa Kemal Paşa'nın Eskişehir Savaşı'nda yenilen ordumuzu Sakarya'nın doğrusuna çekmesini anlatırken Nutuk'ta ifade ettiği, "Het-ı müdafaa yoktur, sat-ı müdafaa vardır" sözünü tekrarlayan Erdoğan şöyle konuştu, Türkiye diye bir devletin, Türk milleti diye bir milletin bırakınız sahip oldukları gücü ve imkanları, varlığına bile tahammülü olmayanlar bugün de boş durmuyor. Türkiye'yi böyle göstererek yatırım getirebilir miyiz? Türkiye'nin elbette ağır sorunları var, bunlar rasyonel çözümler ve rasyonel diplomasi gerektiren sorunlardır. Fakat Türkiye varlığı tehlikeye girmiş, bekası tehlikeye düşmüş bir ülke değildir.
Böyle olsaydı bile çözüm yolu yedi düvelle çatışmak değil, dostları çoğaltan, düşmanları azaltan bir rasyonel diplomasidir. Nitekim Mustafa Kemal Paşa Sakarya ile Büyük Taarruz arasındaki dönemde İtalya ile Fransa'yı nötralize etmiş, İngiltere'yi yalnızlaştırmış, Yunanistan'ı desteksiz bırakmış, öyle büyük taarruza kalkmıştır. Bu konuda benim, Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı kitabıma bakabilirsiniz. Biz ise Mısır'ı bile Yunanistan'ın yanına itmedik mi? iki yüz yirmi milyar dolar. Bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin iki bin üç yılından beri yaklaşık iki yüz yirmi milyar dolar uluslararası doğrudan yatırım çekmeyi başardığını söylemiştir. Şimdi, dış güçler Türkiye'deki iki yüz yirmi milyar dolar yatırımlarını batırmak için mi ekonomimize saldırıyor? Türkiye'nin dış borcu dört yüz kırk sekiz nokta dört milyar dolardır. Şimdi Türkiye borcunu ödeyemez duruma düşsün diye mi saldırıyorlar? Türkiye'yi yıkmak istiyorlarsa bu kadar parayı niye verdiler? Erdoğan yatırım yapmaları için Londralara gitmedi mi? Amerikan şirketleriyle görüşüp yatırım çağrısı yapmadı mı? Türkiye'de doğru politikalar iki bin iki iki bin on iki arasında kişi başına gelirimizi üç bin dolardan on iki bin dolara çıkardı. Bugün iktidarın övündüğü her şey o dönemin eseridir. Ama iki bin on birden itibaren ve C B sisteminde ağırlaşan yanlış politikalar ve dış politikadaki eksen kaymasının faturası kişi başına gelirimizin sekiz bin dolara düşmesi, dış politikada da yalnızlık oldu. Vatanımızı yükseltmenin, gelişmiş ülkeler seviyesine çıkarmanın yolu rasyonel politikalar, kurallı piyasa ekonomisi ve hukukun üstünlüğüdür.